Bugün e, maç videosuna benzer bir video çekmeyi planladım ve e, Hasan Şaş'ın bir YouTube kanalında yaptığı konuşmaları ve trolleşen taraftar topluluklarına bir geri, geri bildirim videosu çekmek istedim. SporON YouTube kanalında Hasan Şaş, Galatasaraylı oyuncular oyun hakkında son dönemde yükselen trolleşme trendine uyarak vermiş veriştirmiş. Büyük takım topçusu değilsiniz korkaklıktan. Ligi ciddiye almıyorlar. Sanchez eski Sanchez değil. Korkaklıktan iki metre pas veremiyorlar. Singo için bir var bir yok. Sen yine sakatsın. Neyin var? Sakız mı senin adelen? Yetmiyor. Panik ve amatör hataları Galatasaray'ın derinlik sorunu olduğunu gösteriyor diyor. Bizim zamanımızda da böyle değildik diyerek ekliyor gibi kavgada söylenmeyecek sözleri bir yayında kullanıyor. Peki Hasan Şaş'ı bu kadar yükselten bir YouTube yayınında Galatasaraylı olduğunu söylediği takım dostlarına ya da taraftarlarına, takıma neden bu cümleleri kurduruyor? Bunu değerlendirmek istiyorum. Ama bu video Hasan Şaş üzerinden böyle düşünenlere, bu paylaşımları yapanlara, bu cümleleri kuranlara. Çünkü olağanüstü bir maç izledik. üç iki bitti. bir sıfır, beş sıfırdan harika bir sonuç. Gençlerbirliği futbolcusu da terini döktü Galatasaray'da. Neden oluyor? Bunlar oluyor. Şimdi buna biraz göz atalım. Öncelikle Hasan Şaş saygı duyduğum iyi bir Galatasaraylı. Ama son haftalarda artan kızgınlık ve öfkeyle takımın sahibiymiş gibi davranmaya hem yönetimsel bazda hem oyun ve takım bazında cümlelerini kibir ve öfkeyle futbolculara, oyuna ve takıma yöneltmeye e, devam ediyor. Hasan Şaş'ın çok güzel Galatasaray üzerine bir videosunu da kanalımızda paylaşmıştı. Ve ben o e, videodaki yüksek beğeni ya da takıma sahip çıkan e, cümleleri nedeniyle Hasan Şaş'ın giderek takıma daha çok sahiplendiğini hissediyorum. Şimdi bu ağır eleştirilerde hedef Okan Buruk ve ona söyleyemiyor da bunu takım ve oyuncular üzerinde mi yürütüyor, bunu bilemiyorum. Ama bu yaklaşım öldürücü. Kimseye de hele de Hasan Şaş'a fayda getirmez. Trolleşen taraftara da fayda getirmez. Bu geri bildirimim sadece Hasan Şaş'a değil, ülkemizde sonuç üzerinden. Bugün e, maç videosuna benzer bir video